Merhaba, ben Uzman Coin'den Ceylan Arslan. B T C Türk YouTube kanalında haftanın en önemli haberleriyle sizlerle birlikteyim. İşte geride bıraktığımız yedi günde öne çıkan gelişmeler. Güney Kore merkezli dünya devi elektronik şirketi Samsung, ülkenin Merkez Bankası dijital para birimlerinin test edileceği pilot programa dahil oldu. Samsung, C B D C testlerini Galaxy akıllı telefonları üzerinde yapacak. Nasdaq'ta listelenen bir teknoloji şirketi olan Powerbridge Technologies, küresel ölçekte Bitcoin ve Ethereum madenciliği yapacağını açıkladı. Duyurunun ardından Çin merkezli şirketin hisselerinde yüzde kırklık bir artış yaşandı. İran'da Ulusal Vergi Dairesi, kripto para borsalarının vergilendirilmesi konusunda bir kanun taslağı hazırladı. Vergi Dairesi ayrıca kripto para borsalarının yasallaşması konusunda kolaylık sağlanmasını talep etti. A B D'deki kurumsal firmaların başta Bitcoin olmak üzere kripto paralara ilgisi sürerken, bu konuda son adım Neuberger Berman'dan geldi. Yönetimi altında dört yüz milyar dolardan fazla varlık bulunduran şirket, S E C'ye yapılan bildirime göre kripto para ve dijital varlık yatırımları alanında da faaliyet gösterecek. Dünyanın en büyük varlık yönetimi şirketi konumunda olan BlackRock, kripto para odaklı yatırımlarını farklı alanlarda sürdürüyor. BlackRock son olarak Bitcoin madenciliği şirketi Marathon Digital'daki hisse sayısını altı milyonun üzerine çıkardı. Geçtiğimiz günlerde de yatırım devi Fidelity, Marathon'ın yüzde yedi nokta dörtlük hissesini almıştı. Uzun süredir ekonomik kriz içinde olan Arjantin'de Cumhurbaşkanı Alberto Fernandez, Bitcoin'e hayır demek için bir sebep olmadığını belirtti. Fernandez, çok ileri gitmek istemem ama hayır demek için de bir sebep yok. Belki de bu gidilecek iyi bir yoldur şeklinde konuştu. Dünyanın önde gelen finans kurumları ve teknoloji şirketleri kripto para borsası Coinbase'e büyük ilgi gösteriyor. İkinci çeyrekte BlackRock, Bridgewater, Bank of America, Citigroup, J P Morgan ve Intel gibi devlerin Coinbase hissesi aldığı öğrenildi. Kripto paralar konusunda tecrübe sahibi yönetici arayışına giren Amerika'nın büyük şirketlerine Walmart da katıldı. Şirket yayınladığı iş ilanında dijital para ve kripto para alanında ürün yöneticisi pozisyonunu dolduracak vizyoner bir lider aradığını belirtti. Fitch'ten El Salvador'un Bitcoin'i yasal para ilan etmesiyle ilgili olumsuz bir değerlendirme geldi. Dünyaca ünlü derecelendirme kuruluşuna göre El Salvador'un bu hamlesi volatilite riski nedeniyle ülkenin sigorta sektöründe negatif bir güven etkisi yaratacak. Yazılım devi Microsoft, korsanlıkla mücadele için Ethereum blok zincirini kullanmayı planlıyor. Şirketin araştırmacıları tarafından hazırlanan rapordaki bilgilere göre Ethereum'da çalışacak olan Argus adında yeni bir sistem oluşturuldu.
Argus'un ilk halka açık korsanlıkla mücadele sistemi olduğu belirtildi. A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu Başkanı Gary Gensler, Senatör Elizabeth Warren'ın mektubuna cevap verdi. Gensler yanıt mektubunda, başında olduğu kurumun kripto paralar üzerinde daha fazla kontrol sahibi olması için daha fazla yetki ve kaynak gerektiğini belirtti. Geride bıraktığımız yedi günün en önemli gelişmelerini aktardık. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Haftaya yeni haberlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.